En çok bilinen yanlışlardan bir tanesi, ya doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi soğuk su. Türk kahvesinin asla ve asla soğuk su kullanılmaması gerekiyor. İnce öğütüldüğü için kısa süre demlenmesi gerekiyor. Bunun çözüm noktası sıcak su. Benim ayarlı bir kettle'ım var, ısı ayarlı. Ben yetmiş santigrat derece kullanıyorum ama siz evde Türk kahvesi yaparken oda sıcaklığında bir su ya da parmağınızın dayanabildiği bir sıcaklıkta su ile başlayabilirsiniz. En büyük yanlış bu. Bir taşım, iki taşım, üç taşım e, olayı var. O da çok yanlış. Hani yemek yaparken siz tuzu, karabiberi almak için veya bölmek için ocağın üstüne almıyorsunuz. Her şeyi ocağın üstüne yapıyorsunuz. Türk kahvesi aynı şekilde. Maksimum iki kişilik yapıp tek seferde demleyip tek seferde bölmeniz gerekiyor. Bu da yanlış. Ocaktan alıp ocağa koymak ya da köpük bölmek mesela. Sürekli karıştırmak da yanlış. Çünkü içeride bir tepkime var. O tepkimeyi hızlandırabilirsiniz. Sürekli karıştırarak yavaşlatabilirsiniz de. Sadece önce kahve, sonra suyu koyup e, orada iyice çözmeniz gerekiyor. Çözdükten sonra ocağın üstüne koyup demlemesini beklemeniz gerekiyor.